Sizinle bu sefer Brawl Stars oynamaya geldik. Şimdi yanımda iki tane arkadaşımız var. Bir tanesi Ehlimen, bir tanesi Miraç. Biz Brawl Stars oynayacağız. Siz yokken
Ben
o Miraç'ın da YouTube kanalı açacak.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber yanımda bir Brawl Stars videosuna karşınızdayız.
O açınca da ona atabilirsiniz. Yanımda her zamanki gibi Talha var.
Şimdi maça başladık arkadaşlar. Az önce
Maça başladık, hadi bakalım.
yanımda iki tane şimdi
Adımı da değiştireceğim. Zaten çok kötü bir ad koydum. Salladım bir şeyler.
Adını söyleyeceğim.
Salladım bir şeyler arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yanımda Talha da var.
abone, like atıp abone olmayı, yorumları yazmayı unutmayın.
Lütfen abone olun.
Arkadaşlar
Bizim başka ne oynayacağımızı siz yorumlarda belirtebilirsiniz.
en iyi oyun Brawl Stars mı?
Roblox, Minecraft, istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Roblox mu, PUBG mi? İstediğinizi yorumlarda belirtin. Arkadaşlar geliyor ya
Ben oyuna daha yeni başladığım için çok karakterim yok. Ama Miraç ile Talha önceden de oynadığı için
Arkadaşlar ben bu oyunu bu arada 9 aydır oynuyorum.
Miraç'ın başka telefonu da var. O bu hesaptan daha iyi tabii ki de. Yani orada daha güzel karakterler var. Az kaldı.
Arkadaşlar diğer videomuz hala yapamadım. Bu arada tarih çekimi bir video bir saat sürüyor yani.
Evet.
Çok zor.
Kapat.
Siz bence kanal yapmayın.
Elmas kapmaca, futbol topu falan oynayacağız. Aa, yanlışlıkla ultimle verdim.
Arkadaşlar erkek koyup kavga edelim mi?
Gol yedik ya.
Arkadaşlar gol yedik.
Hep Talha'nın yüzünden.
Ne benim yüzümden ya?
<laughs>
Ondan yüzümden. Arkadaşlar videoyu başlattık. Biz videoyu başlatmadan önce de biraz oynamıştık.
Ultiyle gol atıyordum.
Arkadaşlar biz
Oh be, gol atıyordum sonra. Ama normal.
videoyu başlatmadan önce de oynamıştık. Sadece 3 kere oynamıştık ama şimdi videoyu başlatınca bize bir şeyler oldu.
Evet.
Yenilmediğimizi oldu.
Talha atsana. Hadi gol atak. Yenildik. Hayır. Miraç'ım amca ben.
Arkadaşlar 10 abonede.
10 abone ne lan?
Arkadaşlar 50 abonede bir Arkadaşlar 50 abonede bir yayın açacağım ve kupa kasacağım.
Arkadaşlar ben de 200 abonede sizinle farklı farklı oyunlar oynayacağız. İstediğinizi yazabilirsiniz.
Arkadaşlar ben de 100 abonede bir canlı yayın açacağım ve kupa kasacağım.
Arkadaşlar kupa kasacağım sizlerle beraber. O yüzden de aşağıdan o kırmızı butona basmayı unutmayın.
O videoda 1-2 saat Talha beraber oynayalım mı o videoyu? 1-2 saat
Evet, maçımıza başladık. Bu arada gerçekten yenilmeye başladık ya videoya çıktıktan sonra.
Evet ya, neden?
Bilmiyorum ki yenilmeye geliyor mesela.
Ben heyecanlanıyorum, sen heyecanlanmıyorsun.
Ben heyecanlanıyorum.
Miraç gördün mü arkaya nasıl attı? Hayır, ultiyle gol atacaktı, tuttu. Son anda Mortis.
Arkadaşlar yorumlara
Tuttu.
hangi takımlı olduğunuzu yazabilirsiniz.
Oyun
Galatasaraylılar yorum yapsın.
Fenerbahçe like atsın, Beşiktaşlı.
Fenerliler like atsın. Beşiktaşlılar abone olsun.
Bu arada ben de Beşiktaşlıyım.
Trabzonlular da bu videoyu paylaşsın.
Ben de bu arada Beşiktaşlıyım.
Ben Beşiktaşlıyım.
Ben de Beşiktaş.
Ben de. Olmaz ama bu videoyu izleyenler olmaz ama Real Madrid'liler de şey yapsın.
<laughs>
Garantiye yapsın.
Ne alakalı? <laughs>
Şey, hileyim açtı.
Tuttum.
Nasıl çıkıyor?
Koş Miraç.
Evet arkadaşlar, olmaz ama eğer aramızda
Al. Barcelona biraz.
Real Madrid'i tutanlar da garantiye kopyalasın. Ya da hızlıca büyüyelim kanalımız. Yanıma sonuç geldi.
Talha'nın eski kanalı vardı. Yanlışlıkla kanalı sildi.
Bu mal Eymen yüzünden benim bir kere
Anladım mı ya?
Neden mal diyorsun bana? Çok ayıp, çok ayıp. Arkadaşlar linçleyin lan bunu.
Abone olmayın.
Arkadaşlar sakın işte yani sakın.
Abone olmayın.
Ya da olun. Şaka yaptım.
Arkadaşlar yanlışlıkla dedim onu. Normalde biz aramızda çok saygılı konuşuruz.
Ha? Ha, çok saygılı konuşuyor. Evet ya.
Evet bir arkadaş.
Talha sizi görünce şımarıyor. Normalde hiç küfür etmez kendisi.
Ya küfür mü lan bu?
Yok ya, küfür diyorum. Bu küfür değil de kötü söz kullanmıyor işte.
Arkadaşlar,
Üf ya.
hayır. Arkadaşlar maç bitiyor.
Vallahi mi?
Talha hiç bilmiyorlar bu arada.
Arkadaşlar
O gol olmadı ikinci.
Arkadaşlar maç başlayana kadar biz de bir sohbet mi yapalım?
Yok ya, hadi.
Ya neden maç oynadık ya? Anlamıyorum.
Evet ya. Hadi başka bir şeyler oynayalım.
Yapma ya.
Hayır.
Koydum tamam.
Ya da neyse ya.
YouTube'da çek.
Ya da şey yapalım. Sizinle bir çıkalım. Sonra çıkın bir sizin haritalarda şey yapalım.
Hadi dövüşelim.
Çıkın.
Tamam ben şey çağırıyorum.
Miraç hayır şeye gir.
He tamam.
Öyle.
İyi onu ben açsam.
Ben çağırdım.
Miraç'ın haritasına gireceğiz şimdi arkadaşlar.
Ben çağırıyorum. Sonra benim haritalarımı yapak.
Tamam. Çağır beni Miraç.
Yani.
Çağırsana.
Arkadaşlar bu arada ben bazı haritalarımı farklı YouTuber'lardan ilham alarak yaptım.
2'ye 2 oynayalım.
Yok.
İki kişi dost olsun, iki kişi farklı olsun. Ha? YouTuber'lardan mı görüp yapıyorsun?
Evet.
Üf ya.
YouTuber'lardan ilham alıyorum.
Sen nesin?
Hadi başladım.
Çocuksun.
YouTuber.
Sen YouTuber musun?
No.
Hadi.
Hadi.
Arkadaşlar bende çok iyi kişiler yok yani.
Arkadaşlar sizinle de
Alp'imi geçelim.
niye El Primo seçtiğimi söyledin? Şimdi El Primo seçeceğim ben.
Tamam.
Şimdi herkes rakip mi olacak?
Su. Evet.
Yok.
Bakma lan.
Yok babam olacak. Babam evet.
Evet ya.
Baba sus sus sus.
Belki baban olacak.
Arkadaşlar saat video. Arkadaşlar bunlara abone olmayın.
Ne diyor?
Bu bizi batırmaya çalışıyor ya.
Arkadaşlar abone olun yavrularım.
Arkadaşlar biz sizi
Arkadaşlar siz bunu boş verin. Abone olmayı unutmayın.
Tamam. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar bu arada. Biz böyle şaka yapıyoruz ama siz unutmayın sakın.
Bir de yük olduğunu söylesene. Buna yük yok mu?
Ne? Ben bunu atacağım şimdi.
Ver sana. Aha. Oğlum yandınız.
Ne oldu?
Yüklerim geldi.
Biz robotla savaşmayacak mıyız?
Bana
Talha her kırdığımızda hiper geliyor bu arada.
Eymen,
Dost dost dost. Hayır.
Allah bu senin neydi?
Git. Miraç yerde, Talha yerde.
Geliyorum.
Talha nereye geliyor?
Dostum yok, hile var.
Heh.
Hile nokta şişe. Gel lan Taha.
Talha niye böyle bir şey yapıyorsun? Hayır.
Geliyorum lan Eymen. Görüşürüz.
Geliyorum lan Eymen, görüşürüz. Talha bırak onu, bir sal. Hayır.
Robot beni salmıyor ki. Ben de kıracağım.
Hayır git lan.
İster misin bunu?
Evet.
Artık bilmem. Baksana yerine istemiyorsa. Taha robottan.
Hadi lan üstüne terlik yağar inşallah. Ne dedim lan ben?
Bak robot var hadi.
Lan niye böyle bir şey yaptın sen?
Ne oluyor lan dedi. İşim kolaylaşsın diye yani.
Tamam git lan.
Yani kötü anlamdan değil.
Git oğlum. Seninle hiç kimse dost olmaz lan.
Bu arada seni rahat bıraksın diye.
Oğlum sus lan.
Gel lan Taha. Gel lan al lan.
Tabi git yanımdan ya.
Ben nasıl tek yedim?
Adam 9, 10, 11 yüklü.
Bu nokta.
Arkadaşlar sizinle Miraç'la da FIFA şeyleri de gelebilir. Onunla rakip olup maç yaptıklarımız.
Eymen'i bir ağlatsam.
Ya da PES gelebilir. Onunla da yapabilir.
Yok pes olmasın, FIFA olsun.
Arkadaşlar PES
Pes ediyorum maç.
PES.
arkadaşlar PES eğer futbol şey gelirse 3'e 3 mü oynayalım? Böyle takım olup mu oynayalım yoksa takım olmayıp mı?
Bilmem.
Bence rakip olarak oynayalım.
Lan bu kim?
Ne var?
Dursana.
Tamam.
Hayır.
Gel.
Pardon vallahi pardon. Ama sen bunu bir indir.
Miraç bana da kırsana bir tane, ben kıramıyorum. İlk onu sen kır.
Ben bunlardan.
Oğlum git lan.
Hayır.
Hayırdır oğlum? Miraç intikamını alacağım.
Öyle. Öyle.
Yes be.
Oğlum ben de robot öldürdüm.
Babacığım lan.
Ben de robot öldürdüm.
Ha tamam.
Gerçekten.
Yönde.
Hadi Eymen hadi be.
Hayır.
Hadi Eymen hadi be.
Ben seni tutmuyorum be.
Hadi Eymen hadi be.
Hemen canına.
Gel buraya. Ultim.
La la la.
Adamsın.
Yes. Sen bir sussana. Sen bir sus.
Hadi. Arkadaşlar bu Eymen çok saygısız.
Hepimiz çok sevdik.
Evet.
Evet,
Çantaya ben de oradayım. Ne yaptı?
Bu arada ben bu videoyu yayınlayacağım mesela.
Evet.
Yo yayınlamayacağım. Ben videoyu bitirdim.
Arkadaşlar yalvarırım Eymen ve Çağatay'a.
Arkadaşlar lütfen like atın. Bu da bizim son şeyimiz olsun.
Arkadaşlar yalvarırım Eymen'e abone olun. 1000 abone olsun lan.
Olmayın.
1000 abone olsun. Amin.
<clears throat>
Olmayın.
Amin.
İnşallah olurum.
Çağatay'a da abone atıyor. Fakir çocuk.
Kaç like Eymen, kaç like'ım var?
Bu sana.
Da sormak yok.
tabii ki de hayır lan.
Sağdan.
Bir kıracağım sana. Git lan. Kıracağım.
Sen sana söyledim bana. Yemin
Aa, Talha'yı bırakmaz o şimdi.
Ben de sen yardım ediyorum. Arkadaşlar
Miraç burayı bitirek biz.
Hayır. Hayır. Ben bundan çok korkuyorum.
Abi özür dilerim. Abi istediği bana.
Oo, ölüyorum ölüyorum.
Ben bundan çok korkuyorum.
Arkadaşlar.
Alın alın alın.
Eymen ben çok korkuyorum ben bundan. Kardeşim. Dur.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Eymen abone olmuyor.
Sen gelmesin ya. Korkuyorum ben bundan.
Takım takım. Bu arada artık takım olmak yok.
Hayır. Son anda.
Bu arada artık takım olmak yok.
Alacak.
Yok.
Neden?
Çıkarım, çıkarım, çıkarım. Abone olmayın lan Eymen.
Alın alın lütfen. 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 Miraç bitir. Yeter oğlum yeter.
Yani ben ağrısı diye yaptım bas.
Miraç geliyor Miraç.
Yok yok yok.
Git lan. Pis.
Yanıma da abi. Yanıma da abi.
Ben şunu bir alayım.
Ama sen ölürsün babasın sen.
<laughs> Biraz yeter lan. <laughs>
Ver buraya artık sen çok.
Lan ben bunu.
Hayır. Öldüm. Onları izleyelim sonra da çıkalım arkadaşlar.
Eymen abone ol.
Sus lan artık. Hadi hadi.
Allah'ım
Hala. Miraç.
Ezdim çocuklar.
Bunu yenmiş.
Hadi sen bir tur daha.
Eymen bitir videoyu.
Aboneler için.
Arkadaşlar son bir tur daha yapalım.
Aboneler için ben.
Hayır, sen bitirme.
Bunun da aboneler için. Hadi bakalım. Bu sefer ödül hava olsun.
Hayır.
Evet 2'ye 2 oynayalım.
Hayır. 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 Hayır.
Miraç 2'ye 2 oynayalım.
Evet hadi.
Siz niye ikiniz?
Siz niye ikinizsiniz?
Hadi başladım be.
Hayır hayır, oynamıyorum.
Hadi gir.
Oynamıyorum.
Gir Talha. Talha girsene.
Hayır.
Satın beni.
Tamam Talha'ylasın.
Sat.
Sonraki bir turda da sen benimle olacaksın. O ikisi olacak.
Tamam hadi. Abone olmayı unutma. Satın.
Olmayın çünkü.
Lan sus lan sen. Çocuk abone saplamak da bir tane.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Nasıl abonem var lan senin?
5-6.
Ben seni 7 yaparım.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Onun 8 abonesi var. Daha abonelerini bilmiyor yani.
Ne 8 abone?
8 abone var.
6-5 abonem var.
8 abone var.
İyi tamam
Ben seni takip ediyorum, o yüzden gördüm.
Lan oyunum dondu.
Miraç hadi.
Oyun.
Şimdi Piper'ım yok ya.
Boş.
Miraç. Ha.
Kalbin olmasa önemsiz.
Ben Eyloş'u öldürürüm.
Ben de
Ya da sen de gel ya.
ben bir adam ben oluyorum.
<laughs> Salak tepsiyi nereden kullanıyor? Hayır ya.
Ben ne? Eymen bak. Normalde seni yapma yavrum.
Sesim çıkıyor.
Robot geliyor lan.
Sesim mal.
İçine
Oha, robot geliyor.
Robot ne alaka lan? Talha beni tek koydun. Nereye gidiyorsun? Çocuklar ezdi beni. Çocuk burada robot şeyinde.
Siz nasıl hiper şarj yaptınız? Oğlum ikiye tek geliyor bunlar, gelsene.
Robot bebe ya.
Öyle mi? Ah be, öldüremedim. Gitsene robot. Çocuğu sal artık.
Ya ben
Lan öldüm öldüm. Ah. Oğlum Miraç öldürürsün onları. Miraç. Lan lan.
Eymen gel buraya lan.
Gel buraya Allah'ım.
Robot dedim. Robot hayır.
Tamam git, seni bulmasın o robot.
Öyle de geliyoruz.
Hayır.
Yeah.
Hadi bir tur daha yapalım.
Yendik
Bu sefer Talha'yla ben olacağım. Hadi arkadaşlar.
İki daha da mı?
Hadi.
Hadi bakalım.
İnşallah ses gitmiyordur.
Acaba nasıl olacak?
Hadi.
Bu arada inşallah ses gitmiyordur.
Hadi.
İnşallah gidiyordur.
İnşallah gidiyordur.
İnşallah gitmiyordur.
Ya oğlum abone olun.
Hadi ya.
Hadi oğlum sat.
Yaptım.
Hayır hadi.
İyi olan tanınmasın.
Kaz.
Taha sen bendensin. Taha sen bendensin. Taha sen bendensin.
Talha.
Ben yanlış unuttum, pardon.
Nasıl?
Çok da çat oldu.
Oha ya, olmaz.
Hata
Bir tur daha yapacağız.
Abone olun.
Abone olanı unutun dedim.
Arkadaşlar lütfen. Nasıl döveceksin lan? Hayırdır oğlum? Sen bizim takipçilerimize ne diyorsun lan? Arkadaşlar lütfen abone olun. Talha.
Olmayın.
Bir konuşma yapacaktım. 2 dakika yerinde dursana.
Bu arada
Oha oha. Olun. Lütfen olun arkadaşlar.
tamam hadi olun.
Eymen satın bak. Allah'ın Eymen sana.
Abone olmayın.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Eymen satın.
Ben bir daha da Talha'yı çağırmam. Çünkü hiç abone olun demiyor.
Sen benim videomda
Dedim dedim.
demedin.
Dedim dedim.
Taha ya ben bir kere ölme.
Ben yeniyor olmuyor muydum? Of ya. Sayılmıyor, bir tur daha yapacağız.
Sen
Belki biz yeneceğiz lan. Gel buraya gel. Yes be.
Nereye oldu 21 oldu lan.
Biz yaparız.
Hadi hadi bay bay.
Arkadaşlar lütfen abone olun ve bay bay.